Girdim.
Ya sen şeyle yaptın ya.
Ya. Buram kanadı. Buralarımı gösteremem zaten. Buralarım parçalandı. Zaten parmağım yamuk kaynamıştı. Bir de zedelenince of, anlatmayacağım bir daha.
Ne keşke. NURSELİ AKSOY. He?
Çok canım yanıyor anlatırken bile.
NURSELİ AKSOY. Bu ne ya?
Abla.
Kötü etti yemin ederim sana var ya.
Ben baktım arabada kimse yok. Tek başıma.
Ekran kaydı al.
Araba gidiyor.
Arabayı durduramadım, tribe girdim. Direkt arabadan kendimi attım <laughs> kaçayım dedim. Bu diyor ki el freni çek. Frene bastım, P'yi aldım, el freni çektim, kaçtım. Araba patlayacak sandım. Allah korudu yemin ederim.
Kontağın üstünde bırakıp çalışıyor. Ben kaza yaptığım için sürekli alıştım artık.
Bak benim annem babam yok. Ben karakteri, ahlakı kendim öğrendim. Allah'ını ölürüm lan senin.
Otomatik de o zaman arabalar.
Harbiden Allah'ını ölürüm. Bak bir insanın kendi kendine yetiştirebilmesi çok büyük bir şey. Çok güzel bir şey. Yiğit teşekkür ederim. Aynen çok da zor bir şey. Herkes kendi kendine yetiştiremez. Amcaların gözdesi mi? Çakal. O benim abim. İkisinin de karısıyla da oturup kalkıyorum ben.
Bak o gün beraber kahvaltıya gittik.
Çakallar size.
Eşi de yanımızda.
Aynen.
Tabii bu tanındığı için
Çocukları da yanındaydı. Biraz namuslu, şerefli, haysiyetli olun. Orospu evladı olmayın. Onlar benim babam yaşında. Diğerleriyle karıştırmayın beni. O simgecikler var ya, gidip götünü yaladıklarınız. Belki iki prim verir, götünü memesini gösterir diye götünde dolandıklarınız. Çakal olmayın. Kimsenin çakalı olmayın. Bu yaşta çakal olursanız ileride sikerler adamı. Ecrin Su teşekkür ederim bir tanem. Bak ağzımı bozmayayım diyorum, siz bozduruyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ay Nurseli yine küfür etti. Oh ederim. Tavşanım ne oldu sana? Tavşanın kolu kanadı kırıldı. Seni çok kıskanıyorlar, boş ver onları. Azra'cığım itin önüne kemik atmak farzdır. Azra'nın payını veriyorum ben de. Sana şarkı çıkmış. Arkadaşlar o şarkı değil, zekanızı kullanın. Çıkmış Nurseli Nurseli Nurseli, Allah küfür ettin, Allah bilmem ne yapsın. Salak mısınız amına koyayım siz ya?
işte o da öyle prim yapma çabasında. Ne yapsın zavallı.
Baktı ki önce Ece'ye salladı. Baktı ki Ece'den prim alamadı. Ece onu oturttu, lafını soktu. Şimdi sıra bana geldi. Ama bilmiyorsun, Ece İstanbul'da sana lafını soktu, oturttu. Ben Adana'dayım, seni şişeye oturtacağım. Ah olsun ki diğerlerine bir daha benim arkamdan böyle havlayamasınlar. Normalde yayında bunu göstermek suç. Ama göstereceğim. Şişeye oturtacağım o boxer'la. Bakalım götüne penye girmesi nasıl bir şeymiş. Ben Adana ortamında büyüdüm. Adana kızıyım ben. 19 sene Denizli Mahallesi'nde oturdum. Denizli Mahallesi'ni bir araştırın bakalım. Denizli Karakolu'nu patlattılar.
Havaya uçurdular Dora'lar.
Aynen. Ta kaç metre ötedeki sokaklardaki evlerin camları patlamıştı.
İsmet Paşa'dakiler yaptı işte.
<laughs> Piç aynen.
Doralar.
Çak yavşak. Öğrendim şimdi dedim söylesem mi söylemesem dedim. Yok babam söyleme sen otur kıçını
Eylemde ufak bir çocuğun kafasına biber gazı şeyi geldi.
Aynen.
Ondan öldü.